Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir yazmam var kızlar. Zemini e, nasıl diyeyim? E, kamerada da tam net çıkmıyor ama böyle gül kurusundan bir tık daha koyu. Gerçekten çok hoş bir yazmam var. Görmüş olduğunuz gibi tek renk ipim, kendi zemin rengiyle yaptım e, modelimi ve iki tane tığ kullandım kızlar. Çok güzel oldu, çok hoş oldu. İğne oyasından tığ oyasına tek sıralı, gösterişli, çok da basit bir model yaptım. Çok hoşuma gitti hanımlar. Şöyle iki tane ben motif çıkardım sizler için. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapacağız hanımlar. Güzel oldu gerçekten. Ee, bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere en iyi şekliyle de en anlatımlı, detaylı bir şekilde de anlatmaya çalışacağım hanımlar. Dediğim gibi gerçekten çok kolay oldu, çok basit oldu. Ama gösterişli güzel bir model oldu. Şöyle yazmamı toparlayacağım hemen. Ve iplerimi de düzelteceğim. İplerimi diyorum, <laughs> ipimi de düzelteceğim. Hangisiyle örüyordum ben? Önce tığımızı kullanma, kul, e, oyayı yapmadığımız tığımızı bir kenara bıraktık. İki zincir çekerek yazmamızın altını kıvırıyoruz. Kenarını kızlar, iki tığ battısını yapıyoruz. Çok fazla ara bırakmadım hanımlar. Ben şöyle, yani bu oya içinde bence bu kadar ara yeterli diye düşünüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tığ battısı bıraktım. Bence yeterli diye düşünüyorum ama yine tabii ki her zamanki gibi son karar sizin. Kaç tane yaptım? iki, dört tanesini yapmışım. Yazmamızın ilk köşesinden başlıyoruz. İlk, ilk tığ battısından girdik, kapattık. bir, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. beş, bir, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. altı, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. yedi, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. sekiz. Şimdi sekiz tane aramızı bıraktık hanımlar. Tığ ipimi bir, iki, üç, dört defa tığ ipimi aldım. Bir tane tığ battısı bırakıyorum. İkinci tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak dörtlü trabzanla buraya minik bir yuva yaptım. Bir zincir çektim. Yapmış olduğum yuvama girdim, kapattım. Tekrar bir zincir çektim. İpimi sabitledim. Birazcık yakınlaştıracağım. Bundan sonrası detaylı. O yüzden en güzel şekliyle olsun.
Şimdi tığımın arkasını kullanıyorum kızlar ilmek yapmak için. Yani en uygunu bu diye düşündüm. Ee, pipet kullandım, çok büyük oldu. Çubuk daha da büyük oldu. Hani daha ince e, kulak çöpü kullandım, o da çok küçük oldu. Benim için en ideali elimdeki kullanmadığım ikinci tığıma ilmek yapmak. Bu oya için tam bir ideal ilmek boyu oldu, genişliği oldu. Birinci ilmeğimi taktım. Yuvama girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Tığıma taktım. iki oldu. Bir yandan da yazmama takmayayım diye uğraşıyorum. iki oldu. Tekrar yuvama giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Tekrar tığıma taktım. üç oldu. Yuvama girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Bir zincir çektim, taktım. dört oldu. Toplam beş tane sanırım. iki, dört, beş. Evet. Şimdi dört tane tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Tığımın arkasına ilmek yaptım. Aynı yuvaya tekrar giriyorum. Kapattım. Oyamın tersini döndürdüm. Bir tane zincir çektim. Şimdi ilmeğimizin boyunda çok küçük bir örümcek yapacağız kızlar. İlmekli, ilmeklerimizle aynı boyda olacak. Minik bir örümcek yaptım. bir, iki tane zincir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Örümceğimi kapattım. Tepe noktadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki tane zincir çektim. Şimdi bunda buradan sonra artık tığımızla işimiz kalmadı. İlmeğimizi söktük. İlmeğimizden çıkardık. Sıradaki ilmeğimi alıyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İlmeğimin içinden girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim. Sıradaki ilmeğime girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İlmeğimin içine girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim. Sıradaki ilmeğime girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İlmeğimin içine girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim. Son ilmeğime giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı ilmeğimin içine girdim, kapattım. Bu şekilde ilmek sayımızı ilk başta çoğalttık kızlar, daha bir tok dursun diye. Şimdi bir, iki zincir çektim, oyamı döndürdüm. İlk yuvadan giriyorum. Bakın ilmeğimin üzerine üç zincirle yapmış olduğum ilk yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim. Şu iki zincirle geçiş yaptığımız ortadan giriyoruz. Yani iki ilmeğimizin ortasındaki iki zincirle yaptığımız ortadan girdim. iki zincir çektim. İlmeğimin tepesine üç zincirle yaptım. Yuvaya girdim. iki zincir çektim. Tekrar iki zincirle geçiş yaptığımız ortadan giriyorum. Bakın kızlar.
Sanki birazcık. Evet, bakın şu şekilde aradan giriyorum. iki zincir çekiyorum. üç zincirle yaptım. Yuvadan girdim. bir iki zincir çektim. iki ilmeğin arasındaki iki zincirle geçiş yaptım. Ortaya giriyorum. iki zincir çektim. Tepedeki üç zincirlik yuvama giriyorum. iki zincir çektim. iki ilmeğin ortasındaki araya giriyorum. iki zincir çektim. Son üç zincirle yaptığım yuvama girdim, kapattım. bir iki zincir çektim. iki üç zincir çekiyoruz kızlar. Oyamı döndürdüm. İlk yuvadan giriyorum. Ya yapma. bir iki üç zincir. İlk yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. bir oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. üç oldu. dört beş altı yedi. yedi tane yuvamızı yaptık. iki zincir çektim. Tekrar döndüm, yuva, e, oyamı döndürdüm. Hemen dibindeki ilk yuvaya girdim, kapattım. iki zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. bir oldu. iki zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. dört oldu. beş oldu ve altı oldu. Bundan sonra artık azaltarak gidiyoruz kızlar. iki zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, kapattım. Tekrar iki zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. iki zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. dört oldu. iki zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. beş oldu. Tekrar iki zincir çektim, döndüm. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim, girdim, kapattım. bir oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım. dörde düşürdük. Tekrar iki zincir çektim, oyamı döndürdüm. İlk yuvadan giriyorum, kapattım sık iğne ile. Bu şekilde azaltarak gidiyoruz kızlar. Yani hep her dönüşümüzde bir tane aradan, yani kenardan sık iğne ile kapatarak yiyerek geliyoruz yani. bir, iki zincir çektim, sıradakine girdim iki, iki zincir çektim, sıradakine girdim üç. Tekrar iki zincir çektim, döndüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. iki zincir çektim, sıradakinden girdim bir, iki zincir çektim, sıradakinden girdim iki. Tekrar iki zincir çektim, döndürdüm oyamı, ilk yuvadan girdim, kapattım. iki zincir çektim, sıradaki oya, yuvama girdim, kapattım ve bire düşürdüm. Oyamızın tersindeyiz hanımlar. Tekrar iki zincir çekiyorum, döndürdüm oyamı, tepedeki yuvaya giriyorum, sık iğne ile kapattım. Bu şekilde yaptığımız zaman bakın uç kısma doğru sivri bir şekilde gidiyor. Böyle daha güzel duruyor oyamız. Daha şahane duruyor. Yani böyle dik duruyor, daha güzel duruyor. Şimdi hiç boşluk bırakmadan minik bir örümcek yaptım. Aynı yuvaya, tepedeki birinci yuvama girdim, kapattım. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Yine aynı boyda. Bir alta indim, bir alt aşağıdaki yuvaya kapattım. Tekrar bir örümcek yaptım. Bir aşağıdaki yuvama girdim, kapattım. Tekrar bir örümcek yaptım. Örümceklerimizin boyu eşit olsun kızlar. Bir aşağıdakine girdim, kapattım. Tekrar örümcek yaptım. Bir aşağıdakine girdim, kapattım. Her sıraya birer tane bu şekilde örümcek yaparak aşağıya kadar iniyoruz. Kapattım. Tekrar bir örümcek yaptım. Bir aşağıya indim, kapattım. Tekrar bir örümcek yaptım. Bir aşağı indim, kapattım ve tamamladık kızlar. Bakın örümceklerle aşağıya kadar indik. Şimdi bir zincir çektim. Şuradaki son yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. bir, iki, üçüncü. Şu modelimizi kurduğumuz tığ battının yanındakinden sayıyoruz. bir, iki, üçüncü tığ battıma giriyorum. Sık iğne ile kapattım kızlar. Bakın tamamladık. Tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Sıradakine girdim, kapattım. Bu şekilde yine sekiz tane tığ battısının üzerine ikişer zincir çekerek sekiz tane tığ battısı yapacağız. Daha sonra da tığımıza ipimizi üç kere alıp bir tığ battısı bırakıp ikincisinden girip dörtlü trabzanla köprü yapacağız. Ve tekrar tığımızla ilmeğimizi yapıp modelimize devam edeceğiz arkadaşlar. İp koparmamız yok. Sıralı, gayet de kolay bir yapımı var. Yani tavsiye edebileceğim güzel bir model oldu. Hemen ipimin ucunu yaktım ve oyamızı tamamladık. Şimdi son aşamamıza geliyoruz kızlar. Şuraya her sıraya birer tane örümcek yapmıştık. Bu örümcekleri şöyle üstte gelenleri çekiyorum bakın.
Üste gelenleri, hatta ben bunları şöyle hepsini birden çekersem daha güzel olur. Bak, tığımın üzerine takarak gidiyorum ilmeklerimi. Bakın, hiçbir zorluğu yok hanımlar. Şöyle biraz sonuna doğru getirelim ki tığımızın ucunu eğmeyelim. Ben eğdim. Uç kısımda şöyle çekince eğdim. Sizlere tavsiyem şöyle arka tarafına getirmenizdir. Hepsini birden çektim. Tığımın ucuna takmadan ilmeklerimi yavaşça çıkardım ve bıraktık kızlar. Bakın, bütün ilmeklerimiz eşit oldu. İğne oyasına taş çıkarır diyebilirim. Bu kadar iddialıyım. Güzel bir model oldu. Şunlar benim e, avucumun içinde, elimin içine aldığım için biraz e, toparlandı ama sizlere tavsiyem kızlar, bu örümcekleri çekmeyin. Yani oya bitene kadar çekmeyin. Oyanızın, yazmanızın dört tarafını tamamlayın. Ondan sonra ütüye gireceği zaman hepsinin şeylerini, ilmeklerini çekin. Direkt ütüye verin. Yoksa her motifte ilmeğini çektiğiniz zaman bir sonraki motifi yaparken bir öncekinin ilmekleri döner. Bu da size ikinci bir iş olur. Ütülerken bir kez daha üzerinden gitmek zorunda kalırsınız. O yüzden örümceklerini çekmeyin hanımlar. Tamamlayıp devam edin. Ütüye gireceği zaman da ilmeklerini çekin. Şahane bir oya yapın. Gerçekten çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Elimden geldiği kadar detaylı bir anlatım sunmaya çalıştım. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın kızlar. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.